Profesör Doktor Cihan Piyadeoğlu'yla Tarihte Yolculuk programının ilk rotası Büyük Selçuklu Devleti ve Fethin babası Sultan Alparslan dönemi. Doğumu, gençliği, askeri başarıları ve fetihleriyle tarihe damga vuran hükümdar Sultan Alparslan. Tahta geçtiğinde yaptığı ilk şey ne oldu? Anadolu sanıldığı gibi Sultan Alparslan'ın ilk hedefi miydi? Malazgirt Savaşı'nın perde arkasında neler yaşandı? Bizans İmparatoru Romen Diyojen nasıl esir alındı? Sultan Alparslan'ın mezarı nerede? Tarihte yolculuğun ilk konuğu, tarihçi, akademisyen, yazar Profesör Doktor Aydın Usta. Tarihte Yolculuk, Salı günü saat yirmi üçte Diyanet T V'de.